Click on Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün bir kardeşim benden hesap tanıtım videosu çekmemi istemişti. Ufak da olsa onu yapacağım. Yaklaşık 3. sezondan beri oynuyorum ben bu oyunu. Emülatöre daha yeni geçiş yaptım ama öncesinde hep mobilde oynamıştım. Çok böyle profesyonel bir şekilde olmasa da kendimi idare edecek şekilde oyunu oynuyordum. 3. sezon mu? 4. sezondan beri de Royal Pass almaya devam ediyorum sürekli. Şimdi bir hesabıma geçiş yapalım. Bakalım nelerimiz varmış. Önce şu kıyafetlerden başlayacağım. Bunu nasıl sıralayabiliriz? Böyle göstereyim. Takım olarak böyle kostüm olarak üzerimde bulunan şeyler bunlar. Çoğu zaten sezonlardan gelme. Ekstradan kutu açıp da çıkarttığım şeyler değil. Kendimce kostümlerim var. Burada bunlar var. Başlıklara geldiğimizde başlıklarda çok bir şey yok diye düşünüyorum. Ama idare edecek kadar da var sanırım. Başlık kısmında da olanlar bunlar. Gözlüklerde zaten oyunda bildiğim kadarıyla çok fazla bir şey yok. Gözlüklerde de bunlar var zaten. Bu kadar. Maskelere geldiğimde maskelerde ise yine çok fazla seçenek yok sanırım. Maskelerde de bunlar var. Gördüğünüz gibi. Üstlere geldiğimizde üstlerde de bir tane pembe kıyafetim varmış. Gerisi mor ve mavi bir şekilde. İşte kutulardan işte bu askeri kutular olsun. Ne bileyim kupon biriktirip açtığımız kutular olsun. Onlardan çıkan şeyler hep. Üstlerde de gördüğünüz gibi bunlar var. Pantolonlara geldiğimde işte gene Royal Pass'ten gelen ödüller. İşte açtığımız o askeri sandıklar. Onlardan çıkan eşyalar. Ya da bu şu gümüş parçacığı kullanılarak alınan eşyalardan vesaire onlardan var. Ayakkabılarda da yine çok fazla seçenek olduğunu sanmıyorum. Bunlar var. Kasklarım da yine gördüğünüz gibi zaten üzerine de çoğunda da yazıyor. Sezonsal Royal Pass'lerin vermiş olduğu kasklar. İlk kaskım buydu hatta. Bunu çıkartmıştım. Genelde herkese çıkıyor sanırım. Ama ben şunu kullanmayı daha çok seviyorum. Bana daha çok böyle güzel görünüyor gözüme. Çantalara geldiğimde ise çantalarda da aynı şekilde yine askeri sandıklar, gümüş parçacıklardan alınan çantalar, ne bileyim Royal Pass'in vermiş olduğu ödüllerden gelenler, o tarz şeyler var. Bunlar bu kadar. Silah kaplamalarıma geldiğimde şöyle otomatikten başlayalım. AKM desenlerim bu kadar. M16 desenlerim 4 tane. Scarlet desenlerim biraz fazla diğerlerine göre.
Bazıları zaten sezonlardan gelenler yazıyor zaten üzerlerinden. M4'teki kaplamalarım bu ikisi zaten biri 11. sezon, birisi 14. sezon. Bu da sanırım kutudan çıkmıştı. Bu da zaten görev yaptığınızda veriyor. Groza'da 12. sezondan gelmişti. AUG'da 3 tane kaplamam var. Sanırım bunlar da sezonlardan gelenlerdi. QBZ'de de sezonlardan gelenler var. Kutudan çıkan da var. M762 2 tane kaplam var. Zaten MK47'de kaplama yok sanırım bildiğim kadarıyla. G36CM'de de kaplamam yok maalesef. Korumalı keskin nişancılarda Kar 98'de hem kutudan çıkan hem de sezon Royal Pass'inden gelenlerden var. Bu M24 şeyden geliyor yanılmıyorsam. Arenada 200 tane maç kazanırsanız oradan geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam. O görev yapınca geliyor bu M24. Yani herkes alabilir yani bunu. Bunlar gene Royal Pass'lerden gelen kaplamalar AVM'deki. Winchester'da gene sanırım bu da bir sezondan geliyordu ama hangi sezondan bilmiyorum. Bu zaten görev yapınca veriyor. Bu çöl kaplamaları genelde görevleri yapınca veriyor. Otomatik keskin nişancılarda SKS'lerde sezon 15 geçen sezonun kaplaması. Bir de bu beyaz kaplamayı bir tane görev vardı. Parça topluyorduk yanılmıyorsam. Öyle bir şeydi sanırım. Oradan veriyordu. Onu yaparak almıştım bunu. Yine VSS'de aynı şekilde sezon ödülünden. Mini 14'ler gene Royal Pass'in verdikleriydi sanırım bunlar. Onlardan geliyor. MK14 sezon 11'in sezon ödülüydü bu da. SLR'dekiler de aynı şekilde sezon Royal Pass'inden gelen. QBU'lar da yanılmıyorsam oradan geliyordu. Sezonlardan geliyordu Royal Pass'lerden. Zaten bu MK12'de kaplama yok yeni silah olduğu için. Hafif makineliğe geldiğimizde Uzi'mde şöyle bir kaplamam var. Yanılmıyorsam bu da Royal Pass'ten mi gelmişti? Sanırım Royal Pass'ten gelmişti bu. Bunlar da UMP'lerin kaplamaları da aynı şekilde. Bazen bu UC aldığınızda 180 UC'ye direkt alabildiğiniz kaplamalar oluyor. Yanında bedavaya başlık ve kıyafet verdiği şeyler oluyor. Onlardan alınanlardan da galiba bu. Vektörümde iki kaplamam var. Thompson'ımda bir tane. Bu sezonun Thompson'ını alamadım. Uğraşmadım çünkü. Thompson'da bir kaplamam var diye. Bizon'da da 12. sezonun kaplaması. MP5'te sanırım kaplama var mıydı yok muydu bilmiyorum. P90'da da yok kaplama zaten. Pompalara geldiğimizde S686'da bu var. Diğer pompalı S1898'de bu. Nereden gelmişti bunu hatırlamıyorum. S12K'nın kaplaması böyle. DBS'te sanırım kaplama bir tane vardı. Onu ben alamadım. M1014, M1014. Bunda kaplama yok sanırım hala. Hafif makineli dediği M249'daki kaplamalarım. Bunlar da Royal Pass'lerden gelenlerdi sanırım yanılmıyorsam. DP'imde de yine şu kutudan çıkmıştı sanırım. Bu bir sezon ödülü mü? Yok, bu pardon, bu da görevlerden geliyor. Görevden gelen bir kaplama. Diğerleri zaten Royal Pass ödülünden gelen. Tabancalarımda P92'imde iki kaplama var. Tabanca görevini yaptığınızda bu çölü veriyor. Yine P1911 bu kaplaması var. Altı patlarda bu var. Sezon 10'da verdiği. P18C'de kaplamam yok. Revolver'da da yok. Bu kısa çifte de bu var. Zaten işaret şeyinde kaplama olmuyor diye biliyorum. Akrebimde de yok. Desert'ımda da yok kaplama. Yakın dövüş dediği kılıçta 9. sezonda bu kılıcı veriyordu. Levyelerde de bunlar var. Orak'ta herhangi bir kaplamaya daha sahip değilim. Tavada da böyle tavalarım var. Ben genelde daha çok şu Angry Bird tavasını kullanıyordum. Hoşuma gidiyordu. Ama geçen bunu çıkarttım. Bunu kullanıyorum şu anda. Geriye arbalet kalıyor. Arbaletin kaplaması bir tane vardı sanırım ama onu da ben alamadım. Araçlara geldiğimizde Uaz'ımda bir tane kaplama var sezon 10'un. Bu çadırlı Uaz'da kaplamam yok. Açık olanda da yine sezon 8'in vermiş olduğu turuncu bir kaplamam var. Pick-up'ta bunlarda zaten kaplamalarım yok. Sedan Toros'ta da 3 tane kaplama var bu şekilde. Sezonlardan gelen. Sanırım bu kutudan çıkmıştı. Mirado'da zaten kaplamam yok. Motosiklette 3 tane kaplama var. Hatta şu görev yapılarak alınıyordu yanılmıyorsam. Bu üçlü motorda da kaplamam yok. Bu ufaklıkta da yok. Bu gene sezon 10'un vermiş olduğu Royal Pass'ten vermiş olduğu ödül. Diğer kar motorunda da bu şekilde kar bisikletiymiş bu. Buggy'de de bu kadar. 4 tane kaplamam var. Teknelerimde yok. Şu teknelerde bir sezonda böyle güzel bir tekne veriyordu ama onu alamamıştım. Köfteci arabasında da 3 tane kaplamam var. Bu galiba sezon 4'ündü galiba kaplaması. Bunda yok. Canavar kamyonda da daha gelmedi kaplama sanırım. Araçlardaki kaplamalarım bu kadar. İşte bu emojiler, selamlaşmalar bunlar hep Royal Pass'lerin vermiş olduğu sezonsal ödüller. Oradan gelenler. Zaten çoğunu biliyorsunuzdur.
Bunlar da kazanma videoları. Buradaki seslerde bende kimler vardı? Seslendirmelerde. Değiştir dediğimde bunda yok. Bu da yok. Seslerde bende bayağı bir ses vardı ama dur. Ha burada. Klasik ses, genç kadın, genç adam, Burcu Esmersoy, Ertem Şener. Bunların sesleri var bende. Bunları da görev yaparak almıştım zamanında. Burada işte oyun içerisindeki mesajlaşmalar. Uçak kaplamalarımdaysa yine gördüğünüz gibi sezonların vermiş olduğu kaplamalar. Ekstradan bir kutu açarak çıkarttığım bir uçak kaplamam yok. Bunlar da yine sezonların vermiş olduğu paraşütler, gümüş parçacıklarla alınanlar vesaire. O tarz paraşütler. Burada da ben Angry Bird'ü çok seviyordum. Yine neyse onu kullanıyorum. Bu da sezon 14'ün o zamanlar as olduğunuzda veriyordu bu paraşütü. Onun as olduğum sezondu. Oradan gelmişti. Bunlar atlarken atladığınız işte tozlar mı diyeyim? Meşale mi? Onlardan işte. Gene sezonların vermiş olduğu, Royal Pass'lerin vermiş olduğu bomba kaplamaları. Burada çok bir şeyim yok. Burada da aynı şekilde. Spreylerim de burada. Spreyleri zaten kullanmıyorum. Bu ana ekran görüntüsü. Bu yılbaşının görüntüsü. Bu normal görüntü. Müzikler, bunları bilmiyorum ne olduğunu. Müzikler kapalı bende. Sevmiyorum müzik çalmasını oyunda. Envanterim. Çok bir şey yok. Burayı kapatıyoruz. Geriye ne kalıyor? Başarımlarımda 4120 başarımım var. 358 başarının 223 tanesini tamamlamışım. Bunları göstermeye gerek var mı bilmiyorum. Göstermeyeceğim çünkü herkeste vardır bu. Şöyle profilime geleyim. Profilimde ünvanlarım, Kartal Göz ünvanı var. Silah uzmanı, koleksiyoncu, üstün başarı, vazgeçme, mükemmeliyetçi, eski toprak, birlikte oynayalım. Bunlar var. Geri kalanı şu an kapalı bende. Uğraşmadım daha doğrusu. Avatarımda ise işte sezonların vermiş olduğu, Royal Pass'lerin vermiş olduğu avatarlar var. Şunu da, bu kullandığım avatarı da şeydi galiba. As olduğumda almıştım. As ödülünün vermiş olduğu bir çerçeveydi. Şu şey var bende. Yeni gelmiş. Onun kırmızı noktası görünüyor. Onu ben bir kapatayım. Sevmiyorum böyle bildirimlerin görünmesini. Ya da neyse. Çerçevelerim bu kadar.
Gördüğünüz gibi. İsim kartım çok bir şey yok. Touch olup bırakıyorum genelde ben oyunu. Silahların kaplamasını alabilmek için. Onlar var. Başka ne gösterebilirim size? Başka da gösterebileceğim bir şey yok sanırım. Yani yeni şeylerden yok bende. Öldürme mesajlı silahlardan yok bende. Ha bak o S12K buradan gelmiş. Gene yanlış tıkladım. Laboratuvar. Ben de bu silahlardan yok. Çünkü ben kutu açılımı yapamıyorum şu anda. İlerleyen zamanlarda eğer güzel bir yerlere gelmişsem sizin sayenizde o zamanlarda kutu açılımları, ne bileyim işte Royal Pass çekilişleri, bunları yapmayı zaten düşünüyorum. Sizlere daha faydalı olabilmek için düşüncelerim var. Ama şu an daha yolun çok başındayız. Şu an için elimden gelen bir şey yok. Ama ilerleyen zamanlarda elimden geldiğince herkese yardım etmeye özen göstereceğim. Hesabım bu şekilde arkadaşlar. Zaten her sezon Royal Pass'in vermiş olduğu 600 UC ile ben Royal Pass'imi yeniliyorum. Diğer türlü UC satın alıp da bir şey yapamıyorum. Ama zaman ilerledikçe belli bir başarı elde edebilmişsem ve size kendimi ispatlayıp güzel bir yerlere gelebilmişsem o zamanlarda bu kutu açılımları, takipçilerime yardımlarım gittikçe artacak. Elimden geldiği kadar sizleri yalnız bırakmamaya özen göstereceğim. Hesabım bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizi tatmin edecek bir şekilde yeterince eşyaya, silah kaplamasına sahip olmuşumdur. Bana şimdilik yetiyor bunlar. İlerleyen zamanlarda tabii bu artış gösterecektir diye düşünüyorum. Hesabım bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen bu videoyu da izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim şimdiden. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.